Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığla bu fıstıklı yapımı anlatacağım. İstediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir model. Hırkalarda, yeleklerde, battaniyelerde, liflerde çok güzel duran bir model. Çok da kolay. Evet, şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, isterseniz hep birlikte yapımına geçelim. İpim Nako Elite Baby. Tığ numaram da 2, yani 0 numara. Burada da 2.1 milim yazıyor arkadaşlar. Siz ipinizin kalınlığına göre tığ numaranızı büyütüp küçültebilirsiniz. Modelimize zincir çekmekle başlıyorum. 3 ve 3'ün katları olacak zincirimiz. Ne yapmak istiyorsak ona göre zincirlerimizi çekebilirsiniz. Evet, bu şekilde zincirimi çektim ve hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğe battım. Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir bıraktım. Dördüncüye battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar burada da 1, 2, 3 tane bıraktım. Dördüncüye battım. Sıra sonuna kadar bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. 3 zincir çektim. 1, 2, 3 bıraktım. Dördüncüye battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine aynı şekilde 2, 3, 1, 2, 3. Sonuna geldim ben. 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Ve buradaki boşluğumun içine batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Üstünü doladım. Bu boşluğumun içine de 6 tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hepsini birlikte çıktım. Arasına battım ve sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buradaki boşluğumun içine bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Üstünü doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane doldurdum ve bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İçine bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Üstünü doladım. Tekrar bu boşluğun içine 6 tane fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buradaki boşluğun içine bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Geriye döndüm. Üçüncü sıramıza geçmiş olduk. Yine buradaki boşluğun içine batıyorum. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine buradaki boşluğun içine battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu sefer buradakine battım. 1, 2, 3. Her seferinde 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bu şekilde göstereyim. Evet. Bir üst sıraya geçtik. Yani dördüncü sıramıza. 1, 2, 3. Zincir çektim. Geriye döndüm. Üstünü doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine 6 tane fıstık yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Buradaki boşluğa battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine buradaki boşluğa 6 tane fıstık yapıyorum. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Üstünü doladım. Yine 6 tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hepsini birden çıktım. Buradakinin içine batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum.
Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Üstünü doladım. Buraya da 6 tane fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Hepsini birden çıktım. Bir fıstık yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hatta 4, 5 tane zincir çekelim. Tekrar geriye dönelim. Buradaki boşluğun içine batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu boşluğun içine battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine aynı şekilde. Bir sıra sık iğne, 3 zincir çekip sık iğne yapıyoruz. Bir sıra bir fıstık bir sık iğne olarak sıramızı tamamlıyoruz. 2, 3. Fıstıklar üst üste gelmemesine dikkat ediyoruz. Kaydırma işlemi yapıyoruz. Yani ilk başladığımız yere fıstık yaptıysak bir üstüne sık iğne denk gelmesine, yani 3 zincir çekip bir sık iğne denk gelmesine dikkat ediyoruz. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yine arkasına geçtim. Burada bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Üstünü doladım. Buraya 6 tane fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Pardon, 6 tane fıstık demişim. 6 tane dolduruyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar buraya batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine bir tane daha fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hepsini birlikte çıktım ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine dibine battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine buraya bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hepsini birlikte çıktım ve yine aynı şekilde 2, 3 tane zincir çektim. Battım. 1, 2, 3, 4, 5. Yine buraya dibine battım. 1, 2, 3. Bir sonrakine bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Bir üstüne yine fıstıklarımızla geçeceğiz. 3 tane zincir çektim. Yine buraya fıstık yapacağım. Bu sıramızı. Buraya hemen bakıyorum. Burada sık iğne yapmışım. Sık iğnenin üstüne fıstık yapacağım. Bir fıstık, bir sık iğne, bir fıstık, bir sık iğne olarak bu sıramızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.